Bak kuzu doğdu ya ve bu geçti şeye. Kuzunun kapısının önüne. Hay yavrum benim. Kuzu mu doğmuş orada? Vallahi Bebu, ay Bebu diyorum. Tanko'ya da kara birisi yaklaşmaya kalksa bak hırlıyor Bebu zaten. Bebu şey oldu annem. Kuzu mu doğmuş orada kızım benim? He, kuzuya nöbet mi tutuyorsun sen? Gel bakalım mı kuzuya? Gel. Gel Bebuş. Bebu bak bana da hırlıyor. Çekil kenara. Kalk. Bebu. Gel. Gel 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 kuzuya bak. Gel bak kuzuya hadi. Hadi git bak, gir bak. Hadi gir bak kuzuya. Sakın zarar verme annesine. Bak kuzuya gidiyor yavrum benim. Bak annesinden de çekiniyor. Yavrum benim. Yok kuzu manyağı hayvan ya. Hadi hadi koru onu sen. Hadi ama annesini korkutma, tamam mı? Kuzuyu çok merak ediyor. Geçen sene de bunun o ilk yavrusunu Bebu almıştı, bacaklarının arasına sahiplenmişti öyle. Bebu gene doğum mu yapmış o? Ha? Bak annesinden de tedirgin yavrum. Annesi ondan tedirgin. Hadi git öp. Annesi bırak öpsün Bebu bir kere kuzuya. Baksın hadi. Merak eder o yoksa. Hı? Aferin Bebu'ya. Aferin Bebuş'a. Bak tavuk kapıya geldi. Tavuğa hırlıyor şimdi de. Aferin benim kızıma. Kuzu da ne olduğunun farkında bile değil yavrum benim. Annesi de tedirgin tedirgin bakar öyle. Tamam annesi o korur öyle. Korur annesi o. Ve bu geçen yılda senin yavrunu korumuştu ya öyle. <laughs> Yavrum benim.